Geriye kalanını da bu çorbamızın içine. Merhaba sevgili dostlar. Bugün patates çorbası yapacağız. 4 tane patatesimiz, 2 tane soğanımız, 300 gram sütümüz var. O bardağımız ölçülü. Şimdi patateslerimizin dışını soyacağım ve güzelce haşlayacağım. Çorbamıza başlıyoruz. Hadi bize kolay gelsin. Mümkün olduğu kadar şöyle kabuğunu ince soyalım ki dostlar ziyan etmeyelim. Bakın, isterseniz soyacakla da soyabilirsiniz. Ben bıçakla soymayı tercih ettim. Bakın şöyle nasıl doğrayacağımı da size bir gösterivereyim. Şu şekilde biraz küçük doğrayacağım ki çabuk haşlansın. İki tane soğanımızı da soyduk. Güzelce onları da doğrayacağım. Tam lezzetli bir kış çorbası.
Hele de soğuklar giriyor şu an.
Tam kış çorbası dostlar.
Hem tok tutar.
Tabii ki de.
Çorba tarifim. Benim en sevdiğim çorbalardan bir tanesi.
Ben çorbanın her türlüsünü seviyorum ama en çok da sebzelisini seviyorum.
Senin şu 4 milyonluk izlenen bir çorban vardı. Çin çorbası.
Dökme çorba.
Dökme çorba.
Yapalım bir gün onu.
Yapalım. Malzeme var bahçede.
Bahçemizde var malzememiz. Her şeyimiz var Allah aşkına. Yapalım.
Havuçlarım da bayağı büyük olmuş ha. Büyümüşler havuçları gördüm.
Havuçlarımın neyse de turplarım kök tutmadı.
Nasıl
Turplarıma üzüldüm. Bakın dostlar, böyle doğradım. Şimdi içine de kaynar suyunu ekleyeceğim. Ve pişmeye bırakacağım. Bu kadar. Hem basit hem de çok güzel bir çorba olacak. Şöyle ocağımıza koyuyorum. Piştiğinde görün. Bakın sevgili dostlar, patateslerimiz haşlanmış. Şöyle yumuşayıp yumuşamadığını bir şöyle bakalım. Bıçağla ya da çatalla ezdiğimizde bakın eziliyor. Yani pişmiş. Ne yapacağız şimdi? Çorba yapmak için blenderla ezivereceğiz.
Bunu yapmak çok kolay. Eğer şey olmasaydı, blenderımız olmasaydı bir bıçak yardımıyla ya da bir işte bu kadar. Şöyle bakın. Şimdi sevgili dostlarım şöyle bakın ezdim. Tabii sütü dışına da döktüm. Şöyle sütümüzü yavaş yavaş ekleyerek karıştırarak kıvamını vereceğiz. Su yerine süt ilave ediyorum ki süt bunun hakiki orijinal pişmesi. Bakın gerçekten çok güzel bir çorbamız olacak. Kıvamıyla, lezzetine. Yalnız dostlar şunu söyleyeyim, tuz atmadım. Çünkü birazcık kaynayınca tuzunu ilave edeceğim. Sütümüz kesilmesin diye tuz atmadım. Bakın şöyle birazcık da su daha ekleyeceğim. Kıvamı biraz daha şu anda güzel görünüyor. Ama kaynayınca ne olur? Biraz daha koyulaşacağı için ne yapacağız? Birazcık daha su ekleyeceğim. Bakın kıvamı bu. Ama bu kaynayınca biraz daha kıvamlanacağı için azıcık daha su ekleyeceğim. Hemen getiriyorum suyumuzu. Sen karıştır kızım. Bakın şöyle birazcık daha su ekliyorum. Bir su bardağı daha su ekledim. Bakın şu anda kıvamı tam. Ama dostlar yine de ben şunu söylüyorum ki herkes kendine göre ayarlasın. Bence tam kıvamında oldu. Bu kıvam çok güzel. Ama istiyorsanız siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Daha biraz cıvık veya biraz daha katı. Bu herkesin.
Çok tok tutar insanı. Hem besleyici hem de tok tutar.
Evet. Şimdi de şöyle bir kaşık tuzumuzu ilave ediyorum ve tuzuna bakacağım.
İsterseniz bardakta için, isterseniz kasede, değil mi anne?
Evet. Ben bardakta içeceğim dostlar.
Lezzetli bir çorba, besleyici bir çorba. Sabırsızlıkla bekliyorum ha.
Sen çorbayı beklerken biraz kaynatacağız bu şekilde. Zaten pişti.
Hem de çok nefis bir çorba.
Kolay, pratik, hızlı çorba.
Evet. Çalışan hanımların, ev hanımlarının hemen çocuklarının önüne koyuverecek sıcacık bir çorba. İftarlarda.
Acele bacı çorbası.
Evet.
Ben bunu sahurda içmek isterim en çok anne.
Şimdi altını kısıyorum. Çünkü taşsın istemem çorbam. İçinde süt olunca dostlar çabuk taşar ki taşıyor. Kaldırmam lazım ki kaldırdım. Çünkü çorbamız içinde süt olduğu için çok çabuk taşar. Şimdi ne yapacağım? Kabımın içine şöyle bir kendim yaptım. Biri beyaz, biri sarı. Niye? Çünkü şeyden, ineğin sütünden ve cinsinden. Birini bir yerden aldım sütün, birini bir yerden aldım. Orada da kapta da görüyorsunuz. Şöyle güzelce yağımızı eriteceğim. Hemen servisimizi yapalım. Boşa zaman harcamayalım. Hatta ben diyorum ki şöyle hemen koyuverelim. Öyle tek tek yapalım. Şimdi bunu yan tarafa alalım ve iyice eritelim. Biraz köpüğü geçene kadar şey edelim. Eritelim ki güzelce cus ettirelim. Kokusuyla, lezzetiyle harika olsun. Şey koyacağım dostlar, toz biber, tatlı toz biber. İsteyen acı biber de atabilir. Herkesin isteğine bağlı. Ve böylece tamam. Şimdi çorbamızın üstüne gezdiriyorum. Geriye kalanını da bu çorbamızın içine. <laughs> Dostlar, yağın bile altı üstü farklı ısınıyor. Ne diyeyim? Şimdi de bir kaşıkla şöyle karıştırarak benim isteyen içine maydanoz ve dereotu da doğrayabilir. Ben size sadesini göstermek istedim. Sevgili dostlar, alttaki bu pakır tepsimizi Kahramanmaraş'tan deprem zamanı almıştım. Deprem zamanı aldığımda tepsi biraz eğilmişti ama olsun, ben almayı kabul ettim. Esnafımız kazansın diye. Allah bir daha göstermesin inşallah hiç kimseye. Çorbamız oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Hemen tadına bakıyorum dostlar.
Kış gününde hastalara.
Evet, tam bir hasta çorbası.
Sağlıklara,
Çok güzel oldu.
aceleci bacılara, ani misafiri gelenlere.
Evet, gerçekten mükemmel bir çorba.
Önümüzde iftar var, Ramazan var, sahur var.
Ramazan'da çok kolay bir çorba ve hani böyle lezzetli bir çorba her şeyden önce.
Evet.
Şöyle gene geri koyuyorum dostlar ki size sunumdan sonra gösterdim. Dostlar ben mide küçültme ameliyatı olduğum için kasede içmeye
Anne orada değil de benden tarafa koyar mısın? Heh.
bardakta içmeye alıştığım için kasede artık çorba içmek bana cazip gelmiyor. Onun için de ben her zaman taneli olmayan çorbalarımı hep böyle bardakta içiyorum. Yani midemin küçülmesi bana bazı şeylerimi, alışkanlıklarımı değiştirdi. Çok koydum.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet.